Kulun ecrine baktığımız zaman bir kul Allah Celle Celaluhu'nun katındaki değerinin yükselmesini istiyorsa muhakkak yaşadığı zorlu imtihanlara sabretmesi gerekir. Kulun zahmeti ne kadar fazlaysa ecri de o kadar fazladır. Ve Müslüman topluluklarda ta Adem Aleyhisselam'dan beri her zaman zorluklarla imtihan olduğu tarih boyunca hep örnek olarak karşımıza çıkmaktadır. Zahmetin ve sıkıntının karşılığının Allah katında ecrinin de mükafatının da fazla olduğunu birçok ifadeyle hem ayeti celilelerde hem Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında net bir şekilde görmekteyiz. İşte bu zorlu imtihanlara bir örnek olarak da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında birçok noktayı anlattık. Bugün de yine zorlu bir imtihan olan ve Müslümanla münafıkları ayırmaya vesile olan bir seferden bahsedeceğiz. Bu sefer Tebük Seferi diye Siyer-i Nebi'de geçen bir hareket, bir savaş hazırlığıdır. Sonucu savaşa dayanmamış olsa bile o sefere çıkılmış ve bu sefer yaşanan zorluklar sebebiyle münafıkları net bir şekilde ortaya döken bir sefer olmuştur. Onun için iyi irdelemek, iyi anlamak ve bizim de karşı karşıya kaldığımız zaman nasıl hareket etmemiz gerektiğini ifade etmesi açısından bu sefer önemlidir ve dikkatlice dinlenmesi, dikkatlice okunması gereken bir ifade olduğunu ortaya koymak lazım. Tebük dediğimiz yer Şam ile Medine arasında bir vadinin adıdır. Bizans İmparatorluğu daha önce yenildiği İran Sasani Devleti'ni yenmesinin üzerinden bunun verdiği özgüvenle Müslümanların gitgide güçlenmesini önlemek amacıyla kendisine bağlı derebeylerini ve Hristiyan Arap kabilelerini kışkırtarak, onlara emir vererek bir ordu hazırlama niyetini ortaya koyuyor. Ordu hazırlığına giriyor ve bu bilgi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme ulaşınca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bu hazırlığa karşılık onların üzerine yürümek üzere bir ordu kurma kararı alıyor. Daha öncelerin aksine, daha önceleri Allah Resulü savaş hazırlığı yapar ama gideceği yeri gizli tutar. Böylelikle ani baskınlar yaparak karşı tarafı hezimete uğratacak bir yol izlerken bu sefer Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gidilecek yeri açık ve net bir şekilde ortaya koymuştur.
Yani Bizans İmparatorluğu'nun üzerine gidileceğini, onlarla savaşılacağını açık açık söyleyerek buna göre hazırlık yapılması emrini verdi. Bu emri verirken de bunun altında yatan bazı sebepler vardı ki bu sebeplerin de iyi irdelenmesi gerekir. Tebük seferine çıkılacağı sene aşırı derecede kurak geçen bir yıl olduğundan dolayı gerek hurma bahçelerinin kuruması, gerekse hayvanların telef olması sebebiyle zorlu şartların olduğu bir sene. Bu senede Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir emir veriyor ve bu emirin karşılığında Müslümanların hazırlık yapması ve bu hazırlık içinde sadakalarını getirmelerini emrettiği bir süreçte münafıklar bunu fırsat bilerek muzaffer çıkmış bir Bizans İmparatorluğu'na karşı savaşa çıkmak deliliktir diyerek Müslümanları kışkırtarak Müslümanların oraya gitmesini engellemek için elinden gelen her çabayı göstererek Müslümanlar arasında fitne çıkartmayı ve onların arasında ikilik çıkartmak için ellerinden gelen gayreti gösterirken gerçekten kalbi İslam'la o beraber olanlar asla böyle bir fitneye düşmeyerek Müslümanlığın gereğini ortaya koyarken şu örnekleri net bir şekilde görüyoruz. Allah Resulü sadakalarınızı getirin deyince önce Hazreti Ömer getiriyor. Ya Resulallah, malımın yarısı bu savaş için senindir. Ya Resulallah, istediğin gibi kullan. Peşinden Hazreti Ebubekir geliyor. Ya Resulallah, malımın tamamı İslam yoluna feda olsun. Allah Resulü soruyor. Ey Ebubekir, ailene ne bıraktın? Onlar ne yiyecekler, ne içecekler? Onlara hiçbir şey bırakmadın mı? Ya Resulallah, onlara Allah ve Resulünü bıraktım diyor. Bu hem Allah ve Resulüne ne kadar içten tabi olduğunu, onlara nasıl iman ettiğini gösteren bir ifade, hem de fedakarlığın bir göstergesidir. Nitekim Hazreti Ömer Efendimizin "Ey Ebu Bekir, seni hiçbir şeyde geçmek mümkün değildir" ifadesini kullandığı rivayet edilmektedir. Yine aynı şekilde bakıyoruz, Hazreti Osman Efendimiz gönüllülerden kurulu bir ordu teçhiz ediyor. Yani atıyla, devesiyle, mızrağıyla, kalkanıyla, kılıcıyla böyle bir ordu teçhiz ediyor. Herkes elinden geldiği imkanlar dahilinde orduya katkı sağlıyor. Böyle bir süreç içerisinde bütün fitnelere rağmen otuz bin kişilik bir ordu hazırlanıyor. Ve bu ordu yola çıkarken Medine'nin bütün sokaklarında kadınlar, çocuklar, yaşlılar yollara dökülüp bu giden orduyu tezahüratlarla, kelime-i tevhidlerle ve tekbirlerle uğurlayarak onlara ne olarak psikolojik olarak desteklerini ortaya koyuyorlar.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ordusuyla beraber yola çıkarken aynı zamanda toplumun içerisinde çeşitli bahanelerle o sefere katılmayanlar oluyor. Efendim, hurma bahçelerimiz kuruyor. İşte çoluk çocuğumuz güvende değil. İşte biz gittiğimiz zaman arkadan birisi saldırırsa gibi ifadelerle geri kalanlar oluyor. Bunların çoğunluğu münafıklar olurken bir kısım da Müslümanlar da oluyor. Bir kısım Müslümanlar var ki onlar durumu daha içler acısıdır. Onlar gerçekten savaşa katılmak istedikleri halde ne savaşa gidecek bir maddiyatları, ne binecekleri bir atları veya develeri, ne de sallayacakları bir kılıçları dahi yok. Hatta bazıları Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme gelip defaatle Ya Rabbi, Ya Resulallah, bizler savaşa katılmak istiyoruz. Bu cihattan geri kalmak istiyoruz. Bize yardımcı ol dediğinde Allah Resulü elinde hiçbir şey olmadığı için onlara yardımcı olamıyor. Ve bunlar geri kalmak zorunda kalıyorlar. Ve Allah Resulü Medine'den çıkarken kendi ailesinin işlerini görmek üzere Hazreti Ali Efendimiz'i ve Medine'nin işlerini görmek üzere de vali olarak Muhammed bin Mesleme'yi geride bırakıyor ve yola çıkıyor. Ordu sefere çıkarken Medine ahalisi onları uğurlarken sıcak ve susuzlukla karşı karşıya kalan bu ordu Allah'a olan imanları, Peygamber Efendimiz'e olan itaatleri sebebiyle Allah'ın yardımıyla sağ salim Tebuk denilen yere ulaştıklarında Bizans gelen ordunun otuz bin kişilik olduğunu duyunca daha önce de yaşadıkları tecrübelerden dolayı Müslümanların karşısına çıkmaya cesaret edemiyorlar ve kalelerine sığınıyorlar ve Müslümanlar yirmi gün boyunca Tebuk denilen yerde Allah Resulü ile beraber bekliyorlar. Bu arada Hristiyan Arap kabileleri Müslümanların kendisine saldırma, kendilerine saldırma ihtimalinden korktukları için Allah Resulüne gelip cizye verme karşılığında emanname istiyorlar ve Allah Resulü cizyeye karşılık Hristiyan kabilelere emanname veriyor. Bu emanname verilen kabileler Şam sınırında olan ve Bizans'a bağlı olan Hristiyan Arap kabileleridir. Allah Resulü orduyla beraber yirmi gün sonra savaşmadan Medine'ye geri dönüyor. Medine'ye geri dönerken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin geriye döndüğünü duyan, geride kalanlar, savaşa katılmayanlar Allah Resulüne sunacakları bahaneleri hazırlıyorlar.
Bunların seksen tanesi, seksen civarındaki kişisi münafık. Bunlar çeşitli bahanelerle Allah Resulü'nden aflarını istiyorlar. Ya Resulallah, biz şu sebeple katılamadık, bu sebeple katılamadık, mazeretler sunuyorlar. Allah Resulü de onların mazeretlerini kabul ediyor ve affediyor. Ama ayeti celile onları affetmiyor. Onların cehennem ateşinde düşeceğini Allah Celle Celaluhu ortaya koyarken şu ifadeyi kullanıyor. Kalplerinde iman olmadığı halde Müslüman gibi gözükenler ifadesi kullanılıyor. Diğer ayeti celile imkan olmadığı için savaşa katılamayanlar hakkında iniyor ki burada da Allah Celle Celaluhu kendileri imkan bulamadıkları halde, savaşa katılmak istedikleri halde katılamayanların Allah katında bir günah yazılmadığını ve onların ecirlerini kendisine tas tamam verileceğini Allah Celle Celaluhu ortaya koyarken üç isim var ki bu isimler ne bir mazeret sunabiliyorlar ne de bir bahaneleri var. Yani maddi güçleri var, savaşa katılacak imkana sahipler, sağlıkları yerinde olduğu halde şeytanın onları alıkoyması, nefislerinin onları alıkoyması sebebiyle bu üç isim savaşa katılmıyorlar. Bunlara baktığımız zaman bunlar öyle sıradan insanlar değiller. Bunlar birisi Kab bin Malik radıyallahu anh, çok değerli bir sahabe efendimiz. Diğeri Mürare İbni Rabi, Hilal İbni Ümeyye. Bu ikisi de Bedir ashabından, yani ilk mücadeleye girenlerden iki kişi. Bunlar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna çıkmadan önce Kab bin Malik radıyallahu anh ifade ediyor, kendilerini ifade ediyor. Ben diyor Allah Resulü'nün geldiğini duyunca telaşa kapıldım. Halbuki diyor benim savaşa katılacak imkanım vardı. Ama bugün katılırım, yarın katılırım, hazırlık yapacağım derken ben oyalandım ve savaştan geri kaldım diyor. Allah Resulü geleceğini duyunca da beni bir korku aldı. Acaba Allah Resulüne ne desem? Halbuki benim dilim laf yapar, iyi de konuşurum ama Allah Resulüne yalan deme hususunda bir türlü karar veremedim diyor. Ve geldiğimde etraftakilere sordum, benden başka böyle olan da var mı diye sorduğumda bana dediler ki Mürare İbni Rabi, Hilal İbni Ümeyye de var. Ki bunlar benden daha değerliydi. Bunlar çünkü Bedir ashabıydı. Onlar yalan söylememişse ben nasıl Allah Resulüne yalan söylerim dedim ve yalan söylemekten vazgeçtim. Ya Resulallah, ben nefsime uydum. Şeytana kandım. Ben savaşa gelemedim. Deyince Allah Resulü gidin evinizde bekleyin. Allah hükmünüzü verinceye kadar siz kimseyle konuşmayacaksınız. Kimse de sizden konuşmayacak. Bu üç isim elli gün boyunca bütün ashab tarafından tecrit edildiler bir bakıma. Kimse onlarla konuşmadı. Kimse onlara selam vermedi. Kimse yüzlerine bakmadı.
Kab İbni Malik diyor ki ben gençtim diyor, daha cesaretliydim. Diğer iki sahabe efendimiz diyor evlerinden hiç çıkmadılar. Sürekli ağladılar. Ben ise genç olmanın verdiği cesaretle sokaklarda dolaşıyordum ama kimse yüzüme bakmıyordu diyor. kırkıncı gün bir emir daha geldi. O ellinci gün, elli günün kırkıncı günü bir emir daha geldi. Emir şu: kadınlarınızdan uzaklaşın. Yani boşayalım mı onları diye soruyor Kab İbni Malik. Yok, boşama diyor. Sadece onlardan uzak dur. Yani ilişkiye girme, onların hizmetini de alma. Ya kadınların onlara hizmet vermesi de yasaklanıyor. Bu sırada Hilal İbni Ümeyye'nin hanımı geliyor. Ya Resulallah diyor, benim eşim yaşlı, hem de hizmetini göremeyecek bir durumda, bir hizmetçimiz de yok. Müsaade edersen hizmetini göreyim diyor. Allah Resulü de ona yaklaşmamak şartıyla hizmetini görebilirsin diyor. Bu şartla on günde hanımlarından uzaklaştırıyor onları Allah Resulü. elli gün boyunca böyle sürüyor. Diyor ki ben diyor amcamın oğlu Ebu Katade'nin diyor bahçesine duvardan atlayıp girdim diyor. Belki amcamın oğlu benden konuşur diye. Allah şahittir ki diyor yüzüme bile bakmadı diyor. Ey amcamın oğlu, benim Allah Resulü'nü çok sevdiğimi bilmiyor musun dediği zaman tekrar tekrar sordum. En sonunda Allah bilir dedi ve benden yüz çevirdi. Ve ben diyor moralim bozulmuş bir şekilde atladığım duvardan geri çıktım ve oradan uzaklaştım. Ve bugün bu, bu şekilde elli gün sürdü diyor. elli gün kimse bizim yüzümüze bakmadı diyor. Diğer iki sahabe efendimiz ağlamaktan perişan oldular. Ve ellinci gün geldiğinde sokaktan Kab bin İbni Malik'e bağıran bir münadi duydu Kab İbni Malik. Ey Malik, ey Kab, gözün aydın, Allah seni affetti. Müjdeciye soruyor, Allah mı beni affetti, Allah Resulü mü affetti? Seni bizzatihi ve seninle beraber olan sahabileri Allah Celle Celaluhu affetti. Ayeti celile ile onları Allah Celle Celaluhu af ve mağfiretine ulaştırdığını haber veriyordu. O sevinçle diyor üstümdeki elbiseyi diyor gelene verdim diyor. Allah Resulü'nün huzuruna başkasından emanet aldığım bir elbiseyle çıktım. Ve Allah Resulü'nün huzuruna çıktığım zaman Allah Resulü'nün sevinci yüzüne yansımıştı. Çünkü diyor o sevindiği zaman biz anlardık. Yüzü ay parçası gibi parlardı diyor. Ey Kab, gözün aydın, Allah seni affetti dedi ve şunu ekledi. Ey Kab, eğer ki doğru söylemeseydin affolunmaz.
Allah seni doğru söylediğin için, doğru hareket ettiğin için affetti. Sizin üçünüzü de doğru konuştuğunuz için affetti. Halbuki münafıklar gibi yalan söyleyebilirlerdi. Bahaneler üretebilirlerdi. Evet, dünyada kurtarabilirlerdi ama sonları cehennem azabı olacağın ayeti celileyle sabit olanlar da olabilirlerdi. Ama onlar doğru söylemeyi ne yaptılar? Kendilerine hedef seçtiler. Çünkü İslam Müslümana doğru olmayı emreder. Yalan konuşmaktan men eder. Hayasızlıktan men eder. Allah'ın kitabına, peygamberinin sünnetine aykırı hareket etmeyi yasaklar. İşte bu üç sahabi hata ettiklerini bildiler, farkında oldular. Hatalarından dolayı af ve mağfiret dilediler ve Allah Celle Celaluhu da onları af ve mağfiretiyle, Kur'an-ı Kerim'in ayeti celileleriyle onları af ve mağfirete ulaştırdı. Bize düşen bu anlattığımız kısımdan alacağımız en önemli ibret, hayatımızın neresinde olursa olsun, hangi durumda olursa olsun doğruluktan asla şaşmamamız gerektiğinin ifadesidir. Eğer bir Müslüman hem Müslümanım deyip de hem doğru olmayı beceremiyorsa o Müslümanlığı boğazından aşağı daha geçirememiş demektir. Ve onun durumu münafığın durumu gibidir. Münafığın durumunu ifade ederken Allah Celle Celaluhu kullanıyor? Onlar küfürle iman arasında gider gelirler diyor. Bir gün oraya kayarlar, bir gün buraya kayarlar. İkisinin arasında hele e, ne olup? Perişan olup giderler diyor. İşte Müslüman perişan olanlar gibi olmamak durumundadır. Her haliyle doğruluğunu, güvenilirliğini, eminliğini ortaya koyacak bir yaşantı üzerinde durdurması gerektiğinin açık bir ifadesi olarak bugünkü anlattığımız kısmı Müslüman kendisine net bir şekilde alaması gerekir. Eğer bunu kendisine net bir şekilde almayan bir Müslüman yarın huzuru mahşerde namazı, orucu, zekatı, haccı tam olsa bile bu işleri yapmadığından dolayı bunların bedelini öderken elinde ne var ne yoksa verir de yine de kurtuluşa eremez diye hatırlatmak durumundayız. Rabbim bizleri doğru olan, doğru yoldan giden ve doğrularla beraber olan kullardan olabilmeyi nasip eylesin. Rabbim nefsine uyan, şeytana tabi olan ve yanlış yolda gidenlerle beraber olmaktan bizleri muhafaza eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.